O partinin kimliğini tanımlama teşebbüsünde bulunuyor şu anda hükümet. Partiyi olabildiğince ılımlı isimlerden arındırmaya çalışıyor. Muhalefetle konuşabilecek isimleri masadan çekmeye çalışıyor. Muhalefet aktörlerinin doğru insanlarla aynı masaya oturmasını önlemeye çalışıyor ve HDP'ye vermek istediği bir kimlik var. HDP'nin Türkiye meselelerinden konuşan, Türkiye'nin ekonomisinden, dış politikasından, sosyal meselelerinden konuşan şapkasını elinden almak istiyor ve HDP'yi tek mesele partisi haline getirmek istiyor. Yani HDP'nin merkezde kurulacak bir masanın etrafına oturmasını önlemek için onu etnik politikanın ahlakıyla donatmak istiyor. Böyle olursa da ne HDP aslında sistem içerisindeki partileri birbirinden farklı görecek. Yani İyi Parti'yi AKP'den farksız görecek. CHP'yi MHP'den farksız görecek ve kendisini siyasetin dışına çıkartacak. Ne de muhalefetin diğer partileri HDP ile konuşmaya niyetli olacak, hevesli olacak. Şimdi benim görüştüğüm e, zamanda bundan birkaç ay önce Ayhan Bilgen mesela bu dalganın farkındaydı, epey oturduk sohbet ettik, ben de kendisine bir şeyler söyledim. Onların ısrarla partide kalma sebepleri zaten Halkların Demokratik Partisi'nin hükümetin görmek istediği gibi bir partiye dönüşmesini engellemektir. Böylece siyasetin içinde kalabiliyor. Yani mesele aslında böyle demokrasi meselesi, özgürlükler meselesi gibi gözükse de aslında çok temel bir gerçekliğe tekabül ediyor. Halkların Demokratik Partisi reel siyasetin e, içerisinde pragmatik bir aktör olarak, diyalog kuran bir aktör olarak, siyasi pazarlıkların içerisine giren bir aktör olarak e, var olacak mı? Olmayacak mı meselesi? Bana sorarsanız hükümetin amacı HDP'yi artık diyalog kuramayan uzlaşamayan bir parti kimliğiyle özdeşleştirip siyasetin dışına çıkartmak. O yüzden e, dün akşam Daktilo 1984 yayınında İlkan Dalkoç'un söylediği gibi yüzde yüzün yüzde birinden ziyade %90'ın 46'sına göz dikmiş bir hükümetle karşı karşıya olabiliriz. HDP'yi siyaset dışına çıkartıp geri kalanın çoğunluğunu elde etmek isteyen bir hükümet politikası olabilir burada.